Canım kızım benim. Nasıl da şimdi masal prensesleri gibi uyuyordur. İnşallah tabii. Çözemiyorum çocukları. Çözemiyorum.
Ya ben Ayberk'i takip alınca Eray beni takipten çıkardığı için çok down'um şu anda. Ya bir de Efecan durmadan sürekli beni arıyor. Ben hangisiyle sevgili olacağım bir türlü karar veremiyorum. Allah'ım ne kadar zor bir hayatım var benim.
Arkadaş ben şimdi ne yaptım ya? Ben şimdi ne yaptım ya? Ya ne yapmak istiyorum onu da çözemiyorum ya. Ya şimdi gireceğim içeriye. Ondan sonra kendimi sobelettireceğim. Ama ben bunu bir kenara yazıyorum kızım. Bunu unutma. Eve döndüğümde göstereceğim sana. Canım oğlum benim. Dersin çalışırken nasıl da mışıl mışıl uyuyakalmıştır şimdi. Kokusu da buraya kadar geliyor. Çok özledim seni kerata. Çok özledim. Çok özledim.
Bu kaleyi almadan uyumak yok beyler. Sabaha kadar uyumayacağız gerekirse. Yarın okulda uyuruz zaten.
Yok arkadaş bu böyle olmayacak. Benim acil başka bir kadınla evlenip çoluk çocuk sahibi olmam lazım. Ya ben bu çocuklara şirketi bırakırsam 2 ayda batırırlar ya. Vay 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 bizim amcaoğluna bak ya. Kendi yatağı gibi yayılmış kerata. Amcaoğlu, eve döndün mü sonunda? Yok yavrum daha dönmedim. Sen şu anda bir rüya görüyorsun, rüyanda benimle konuşuyorsun. Evet, ben de öyle sandım zaten. Doğru.
Erman'cığım, her şey için sağ ol yavrum.
Evet.
Sen olmasaydın ben çocuklarımı kime emanet ederdim? Kime emanet ederdim ya?
Ya ne demek, sen benim amcamın oğlusun ya. Emanetlerini sonuna kadar koruyacağıma yemin ettim sana.
Eyvallah, adamsın amcaoğlu. Ha, bu arada bizim dadıyla işi pişirmene çok sevindim.
Yok ya, ne alakası var yani? Bakiye Hanım darda kaldığı için ben...
Neyse neyse, çok girmeyelim bize bu konuya. Sen uykunu açma, rahat rahat uyu, tamam mı yavrum?
Evet, yine sabah erken kalkıp çocukları okula bırakacağım. Sen de kendine çok dikkat et amcaoğlu.
Çocuklara iyi bak amcaoğlu. Onlar benim yavrum.
Öptüm, görüşürüz.
Sağ ol yavrum, sağ ol. Görüşürüz.
Allah Allah. Allah Allah. Bu evde rüya bile gerçek ya.